Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz, keyifleriniz yerinde mi? My Talking Tom oyununu oynayacağız. Bu arada arkadaşlar kamera da değişti oyuna geçince, o yüzden e, kusura bakmayın, görüntü kalitesi biraz kötüleşmiş olabilir. Evet, oyundayız arkadaşlar. Tom, Tom merhaba, nasılsın?
Çok kötü şeyler oluyor.
Çok kötü şeyler mi oluyor? Ne oluyor Tom?
Sana bunu söylemeli miyim bilmiyorum.
Oha, neler diyorsun Tom? Tom şu anda video çekiyorum bak, ne söylemek istiyorsan söyleyebilirsin.
Arkadaşlar herkes videoyu beğensin ve kanala abone olup bildirimleri açsın.
Adamsın sen ya, çok teşekkür ederiz. Eğer şu an kötü bir şey varsa başına gelen bize hemen söyle.
Biraz düşünmem lazım.
Peki sen bilirsin. Evet, Tom'un arkadaşlar bakın şunun adı neydi ya? Bak kırdık atını. Bir daha kıralım. Tom'u sevelim ya biraz arkadaşlar. Evet, Tom'un gardırobuna gidelim arkadaşlar. Yeni kıyafetleri var. Oo, beyaz kürk. Çok kötü bence arkadaşlar. Mavi göz. Mavi göze gerek yok ya. Şapka, Viking miğferi, ücretsiz. Ama miğfersiz kalsın bence arkadaşlar. Şu anda gözlük yok. Kıyafetlere bakalım. Bence şu an güzel. Şu an çok güzelsin Tom. Yemek yedirelim mi Tom'a arkadaşlar? Gelin şöyle. Bir tane. Bak bak bakışlara bak. Tom'un bakışlara bakın arkadaşlar. Al bakalım. Bunlar yeter sana şimdilik. Bir tane de çilek ye. Al bakayım. Afiyet olsun. Evet. Tom uyumak mı istiyorsun sen?
Evet.
Tom, ne haber?
Tom?
Tom uyumak istiyor musun?
Duymak istiyorum.
Uyumak istiyorsan uyu o zaman hadi. Kapattım ışıklarını, uyu. Arkadaşlar Tom biraz uyusun. Evet bakın mışıl mışıl uyuyor. Veya bize, biz seni böyle bekleyeceğiz mi Tom? Videodayız biz yani. Senin uyumanı bekleyemeyiz. Bence yani uyan Tom. Işıklarını açalım. Bence bu kadar yeterli. Yatak odası. Evet, yatak odasını düzenleyebiliyoruz arkadaşlar ama düzenlemeye gerek yok bence. Şöyle gelelim bir. Oyunları var arkadaşlar Tom'un. Gelin bir bakalım. Gol diyor. Oo. Bakalım bu neymiş? Lan! Güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Golümüzü attık. Bir gol daha attık. Karşıda da karşıdakinin adı neydi ya? Şu an Hank var karşımızda. Gol. Gördünüz mü golü? Şöyle altınımızı da bulalım. iki sıfır yaptık. üç olan kazanıyor sanırım arkadaşlar.
Evet, yine kazandık. Şimdi karşımıza ben geldi. Beni biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bende de videomuz vardı. Ve gol. Evet. Yine attık golümüzü. Hadi. Aa, gol yedik. Arkadaşlar çok kritik bir noktadayız şu an. Bakın gol yedik. Oo, iki, iki, ikinci golü de yedik. Oo, yenildik ya. Kaybettik arkadaşlar. Ah be, yenildik. Neyse şuna bakalım, bu neymiş? Tuğla kıracağız arkadaşlar, bakın. Şöyle kırdık. Şöyle dokundursak. Oo, güzel. Şuradan şöyle bir şey yapsak. Aa, çok kötü attık. Şunları şöyle yollasak. Yine kötü attık ya. Şöyle yollasak. Evet, fena değil, fena değil arkadaşlar. Yani kötü değil de bu. Şöyle atsak. Bu da fena değildi bence, iyiydi. Şöyle yollayalım. Evet. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Çıkalım. Evet. Şimdi başka ne var? Yukarı hop hop diye bir oyun var. Tom kaç koş. Tom koş var arkadaşlar. O örümcekler falan var arkadaşlar. Lan. Kaç kaç kaç. Tom nereye gidiyorsun? Aa, suya düştü Tom. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Altınları alalım. Lan aa, örümcekler. Örümcekler geldi ya. Ah be, örümcekler kötü geldi arkadaşlar. Örümcekler fena geldi. Şu korkunç olayı anlatacak mısın? Başına ne geldi?
Huggy Wuggy beni kaçırdı.
Oha, sen ne diyorsun Tom? Huggy Wuggy seni mi kaçırdı?
Evet, yardımına ihtiyacım var.
Oha! Arkadaşlar.
Bir dakika. Tom'u Huggy Wuggy kaçırmış arkadaşlar. Ve Tom'a yardım etmemiz lazım. Tom neredesin? Bana hemen yerini söyle. Kurtaracağım seni. Tom'u Huggy Wuggy kaçırmış. Şimdi gidip sizlerle birlikte onu kurtaracağız. Umarım kurtarabiliriz yani. Umarım kurtarırız. Yanımda Behzat var. Hoş geldin kanka.
Beni de çağırdı hemen, ben bu mekanda oturuyormuşum arkadaşlar. Gideceğiz.
Arkadaşlar.
Tam söylemedin bana, bilgi vermedin ne için gel.
Kanka sana anlatayım. Kanka sana şöyle diyeyim. Huggy Wuggy Talking Tom'u kaçırmış.
Sen şaka yapıyorsun.
Yok şaka yapmıyorum. Ben bu sefer ciddiyim.
Oğlum bunların bir saniye Huggy Wuggy. Oo, oğlum sizin anlaşmanız, anlaşmanız yok muydu bu adamla?
Vardı ama anlaşması benimle yani. Talking Tom'la değil. Onu kaçırmış abi.
Ne yapacağız oğlum, boşluyoruz ben. Niye gidiyoruz biz mal?
Gidip Tom'u kurtarmamız lazım çünkü.
Bize ne lan?
Nasıl bize ne abi? Tom benim, ben Tom'u çok seviyorum. Tom'u kurtarmamız gerek bence.
Aga. Doğru.
Sizce ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bence Tom'u kurtarmamız lazım.
Zamanında siren kafayı bile kurtardıysak Tom'un suçuna gel gidelim.
Oğlum su akıyor. Oğlum kanala gelmişiz.
Lan su nasıl akıyor buradan oğlum?
O su akıyor lan. İnanılmaz bir şey. Su akabiliyor.
Lan su niye az?
Viskositesi düşük olduğu için akıyor. Burada bir işaret var lan. Bu işaret ne ki acaba?
Ya C, ya V, ya U. Huggy Wuggy'nin U'su. Oğlum harbi mi lan?
Yok artık. Sen ciddi misin?
Buradaki demirler de yok.
Oha! Oğlum düşelim diye yap çıkarmış bunları.
Oğlum hepsi de dikenli bunlar.
Oğlum şuna bak. Aga ses mi duyuyorsun?
Evet.
Oğlum bak. Şu Tom'u kurtarmamız lazım. Huggy Wuggy'yi bulalım ve onu Tom'u kaçırdığına pişman edelim, tamam mı?
Şerefsiz.
Arkadaşlar yani Tom'un ne suçu var abi? Tom'u niye kaçırırsın ki, değil mi yani? Aga. Ağlama Behzat, ağlama. Bakın her yerde kuşlar falan var.
Acaba biri falan mı öldü, toplanmışlar?
Olabilir kanka, olabilir.
Yoksa Tom'u Tom
Nasıl yok?
Aga.
Tom'u mu öldürdüm yoksa?
Bir dakika. Olabilir.
Kırılmış.
Oha! Oğlum bak her yer dikenli çalılar var lan. Tom'u burada bir yerde kaçırmış olabilir bu arada, ben sana diyeyim. Baksana.
Dikenli şunlara bak.
Şuraya ne olmuş oğlum? Bak.
Ne avradını oğlum, duvarlar falan tamir edilmiş sonradan sanki.
Burası... Evet evet. Sökülmüş sanki bu kapak.
Hatta bir sürü böcek var.
O kırık, o kırık da o şeyin olabilir.
Evet.
Oha bir dakika. Ha Huggy Wuggy'yi görüyor musun?
Sen şaka mı yapıyorsun?
Arkadaşlar Huggy Wuggy orada. Gel gel gel.
Koş, koş. Gel gel. Sen şaka...
Huggy Wuggy, Tom nerede? Hemen Tom'un yerini söyle.
Oğlum gidelim, boş ver Tom'u.
Oğlum bi bize kızdı lan. Lan Tom'un yerini söyle.
Lan bırak git oğlum.
Oğlum kaç lan kaç.
Kaydı bitiriyorum. Az sonra tekrar başlayacağım.
Bitir çabuk çabuk. Arkadaşlar şu saçımızın başımızın halinize bakın.
Arkadaşlar.
Like atın artık oğlum. Kanka sen niye çağırdın beni? Kendin niye gelemiyorsun buraya?
Oğlum. Ya tek başıma mı geleyim koskoca Huggy Wuggy ile baş etmeye?
Doğru, haklısın.
Aga şimdi Huggy Wuggy oradaydı en son.
Arkadaşlıklar için.
Oraya tekrar mı baksak Tom orada mı diye.
Bence gitmeyelim ya. Yer sallanıyor lan, dur.
Oğlum Huggy Wuggy'ye sordum o kadar.
Yer sallandı sanki bir tık.
Oğlum Huggy Wuggy'ye sordum Tom nerede, hiç cevaplamadı, direkt kovaladı bizi. Gel bir o tarafa doğru gidelim, belki Huggy Wuggy orada bir yerdedir.
Belki işime niye karışıyorsun falan diye şey yapmış da olabilir.
Olabilir oğlum, niye kaçırdık ki Tom'u?
Acaba büyü falan mı yapacak arkadaşlar? Kedilerle ilgili olabilir mesela, ne bileyim. Kedi kuyruğu kullanacaksa.
Arkadaşlar. Talking Ben'i kaybettik, bir de Tom'u kaybedemeyiz.
Kaybettik. Gerçekten kaybettik mi beni? Karalandı mı?
Evet.
As.
Ben'in en son kafası kopmuştu oğlum.
Evet aga bey.
Tom'a da öyle bir şey mi yapacak yoksa? Yoksa yoksa Ben'in kafasını koparan da Huggy Wuggy miydi?
Aynen beyni kopmuştu. <clears throat> Arkadaşlar şş.
Yoksa Huggy Wuggy mi? Ama sen siyah kıyafetli biri kopar dedin.
Ama siyah demiştik. Ama bir de o normal bir insan gibiydi ya.
Ama yoksa Huggy Wuggy'nin tuttuğu kiralık katil mi?
As. Quest olabilir. Misafir diye biri de vardı sanki.
Evet evet o da olabilir lan.
Arkadaşlar çok seçenek var bu arada. Hiç fikrim yok ya.
Seçenekler çok fazla arkadaşlar. Yorumlarda sizlerden yardım bekliyoruz. Konuma bak kanka bir.
Ha.
Tom'un konumunu bulmaya çalışsana bir. Baktın mı?
Evet kanka baktım yaklaşmışız.
Yaklaşmış mıyız? Oğlum Tom, konumu gözüküyorsa ölmüş mü demek oluyor?
Evet.
Ölmemiş o zaman.
Bilmiyorum kanka ya.
Ama telefonu orada olabilir. Nerede peki, ne tarafa gideceğiz?
Bir like atın arkadaşlar. Uğraştığımız şeylere bakın ya.
Arkadaşlar herkes videoyu beğensin lütfen. Bu kadar zorluğa.
Her like'dan bir T L...
Oha! Lan direkt yamulmuş.
Tövbe bismillah lan.
Lan burada ne olmuş? Bakın direkt yamulmuş. Oha.
Şimdi aşırı hissettim burada buraya kesin biraz senin için.
Oğlum şuna bak. Burada ne olmuş lan? Bak Huggy Wuggy buraya uğramış olabilir. Lan!
Ne oldu lan?
Huggy Wuggy arkanda. Kaç kaç.
Anam.
Arkadaşlar.
Kesin bizi kovalıyor bu arada ya.
Huggy Wuggy'yi gördük. Bayağı bir korktuk. Şoka giriyoruz. Huggy Wuggy görünce gerçekten şoka girdim. İşte bu da kanıtı. Videomuzun burada sonuna gelelim. Gördünüz, şoka da girdim. Çok garip hissediyorum yani. Şoka girdim sonuç olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.